Arkadaşlar merhaba. CBS 2 dersinin yeni bir uygulamasında birlikteyiz. Bu dersimizde Google Earth Pro ve HGM Küre yazılımlarından, uygulamalarından ArcMap'e nasıl dosya aktarılır, KML dosyaları nasıl oluşturulur ve ArcMap dosyası haline dönüştürülür ve HGM Küre uygulamasından nasıl shapefile dosya indirilir, bunları öğreneceğiz. Aynı zamanda bir de Google Earth Pro'da yükselti profilini nasıl oluşturduğumuzu öğreneceğiz. Şimdi bugün bu dersi yapmadan önce öncelikle şunu belirtmek gerekir ki arkadaşlar, Google Earth Pro programını kullanarak KML ve KMZ dosyaları oluşturabiliyoruz. Çizdiklerimizi KML ve KMZ olarak kaydedebiliyoruz. Ve bunu ArcMap'te çalıştırmak için mutlaka bir dönüştürme, conversion işlemi yapmamız lazım. Yani KML to Layer işlemi yapmamız gerekiyor. Ancak HGM Küre'de KML şeklinde dosyamızı kaydedebildiğimiz gibi aynı zamanda burada bir shapefile olarak direkt ArcMap dosyası olarak da kayıt yapabiliriz. Yani bu programın ekstra bir zahmet gerektirmeden direkt shapefile'e dönüştürme özelliği de var. Şimdi burada Google Earth Pro'dan başlayalım. Google Earth Pro'da çizim yapabilmek için öncelikle bir KML, KMZ dosyası oluşturabilmek için sol taraftaki şu geçici yerler klasörümüzün içinde bir yeni klasör oluşturmamız gerekiyor. Şöyle buraya hemen sağ tıklıyorum. Ekle ve klasör diyorum. Hemen bir klasör adı verelim. Şimdi biz Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi üzerinde çizim yapacağız. Öyle bir klasör verelim kısaltılmış adıyla. Daha sonra da bakın burada eğer nokta verisi ekleyeceksem şuradaki yer işareti ekle, yani raptiye işaretine, alan verisi ekleyeceksem çokgen ekleye, yol ekleyeceksem de yol ekleye tıklıyoruz. Tıklayacağım. Şimdi hemen birkaç tane örnek yapalım. Mesela önce nokta ekle diyelim ve bir raptiyeye tıklayalım. Buradan nokta olarak mesela şuradaki uçağı seçelim. Ve kaydedelim. Daha sonra hemen başka bir nokta seçelim. Mesela şuradan arkadaşlar şöyle ne diyelim? Saha diyelim. Bir saha seçelim. İşte ne diyelim? Şurada bir basketbol sahası diyelim.
Ve bunu işaretleyelim. Vesaire vesaire. Bu şekilde noktalar ekledim. Şimdi bir de bunun içine aynı zamanda alan ekleyelim. Mesela şuradan binaları ekleyelim. Mesela şöyle bir bina çizelim. İşte burası FEF olsun. Fen Edebiyat Fakültesi. Gerçi şimdi evet. Şöyle şurası ne olsun? İşte Eğitim Fakültesi olsun. Arkadaşlar. Şöyle bir de ne yapalım? Rektörlük binasını çizelim. Şöyle. Şöyle noktayı da. Yanlış çizim yaptığımızda sağ tıkla kaldırabiliyoruz. Tekrardan solla tıkladığımızda çizimi yapabiliyoruz. Rektörlük diyelim buraya da. Alanlarımızı da çizdik. Bir de yol ekleyelim. Yol ekleye tıkladım yukarıdan. Şöyle şu oklar vasıtasıyla yukarı çıkabiliyorum. Şöyle hemen basılı tutarak bakın yolumu sol tıka basılı tutarak mouse'a çizebildiğim gibi tek tek tıklayarak da çizebiliyorum. Bu şekilde yolumu hızlı bir şekilde çizmiş oldum. Şöyle aşağı tarafı da şu kadarlık yeter şimdilik. Ne diyelim? Kampüs ana yolu diyelim. Şöyle bir yolum da olsun. Şimdi 3 verimi de çizdim. Hem nokta, hem alan, hem de çizgi verilerimi çizdim. Şimdi ben bunları tek bir seferde kaydetmem gerekiyor ve ArcMap'e aktarmam gerekiyor. Bunun için bakın şu çizdiğim EBU klasörüne sağ tıklıyorum. Yeri farklı kaydet diyorum. Ve bunu işte masa üstüne KML veya KMZ fark etmez. Çoklu çizdiğinizde genelde KMZ'yi seçin. Ama fark etmiyor. İkisi de oluyor. Kaydet diyorum. Şimdi bakın masa üstünde bir şöyle hatta yakınlaştırılmış gösterelim. ArcMap'ten de çıkalım. Masa üstünde bir EBU KMZ şeklinde bir dosyam benim oluştu. Şimdi bunu ArcMap'te çalıştırabilmek için yapmam gereken şu. Dediğim gibi bunu Add Data'dan direkt ArcMap'e aktaramıyorum. Bunu görmeyecektir. Şöyle masa üstüne geldiğimizde bunu görmeyecektir. Çünkü bu bir ArcMap dosyası değil. Conversion Tools. Şimdi Conversion Tools ArcToolbox'ın içerisinde dönüşüm işlemlerini yaptığımız tool'umuz. Burada From diye bahsedilen, from GPS, from KML, from PDF diye bahsedilen şeyler dıştaki bir dosya türünden ArcMap dosya türüne çevirmek içindir. Yani den, from den'dan eki anlamına gelir. Bir şeyden çevirme. Mesela yani işte KML'den çevir. KML to layer, işte ArcMap dosyası haline getir gibi. Ya da işte from PDF, PDF'ten çevir. PDF'ten TIFF'e çeviriyormuş bakın, bir fotoğraf dosyası haline getiriyor. From raster. İşte bir raster'dan bir fotoğraf dosyasını poligona, polyline'a, point'e çevir gibi. ArcMap dosyası haline getirmeye yarıyor. To da bir ArcMap dosyasını farklı bir formata. Yani ben burada bir çizim yapsaydım ArcMap'te ve KML'ye yani Google Earth dosyası haline getirmek isteseydim to KML'yi seçecektim. Yani KML'ye çevir. To da EA yönelme ekidir arkadaşlar. Bakın layer to KML. Layer'ı KML'ye çevir anlamında. O yüzden biz burada bakın from KML'yi çevireceğiz, kullanacağız. Yani KML'den layer'a, bakın layer'a dönüştür. Seçiyorum aracımı. KML'den layer. Hemen masa üstündeki KML ya da KMZ fark etmiyor. Dosyamı seçiyorum. Buraya ekliyorum. Input KML file kısmında KML dosyamı seçtim. Output kısmı bakın otomatik doldu ama ben kayıt yerini değiştirmek istiyorum. Masa üstünde kayıt olsun. Masa üstüne şöyle yeni bir klasör oluşturuyorum. Ve ne diyelim? Şuraya EBU diyelim. Bunu seçiyorum ve add diyorum. Şöyle seçip add diyorum. Bakın masaüstü klasörüm seçildi. Şu altına da dosyanın adı neyse onu seçiyorum. Tamam, EBU olsun ve OK diyorum. KML'den dönüşüm işlemi başlatılıyor. Bu işlem tamamlandığında benim az önce Google Earth'te çizdiğim dosyalarım buraya bir ArcMap dosyası olarak, bir layer olarak ya da bir shapefile olarak gelecek arkadaşlar. Sayısallaşmış halde gelecek. Gerçi zaten KML dosyası da sayısal bir dosyadır. Ama buraya geldiğinde ArcMap formatında sayısal bir dosya olacak ve ben bunu ArcMap'te istediğim gibi şeklini, şemalini değiştirebileceğim. Evet, bekliyoruz şimdi gelmesini. Aslında çok daha kısa sürede geliyor ama şu anda tabii video kayıt ve birkaç işlem üst üste yapıldığı için birazcık sürdü. Evet, şöyle geldi şimdi. Şimdi bakın burada Şu anda sadece noktalar gözüküyor. Diğerleri gözükmüyor. Hemen şu sıfırın yanında renkler var. Beyaz renkte oldukları için şu anda gözükmüyorlar. Sıfırın yanındaki renk kutucuğuna tıklıyorum ve bakın yolları hemen şöyle seçiyorum. Siyah yapıyorum. Şurada da poligonlar, yani alanların soluna da tıklayıp binaları da şöyle şimdilik şöyle bir mavimsi bir renk yapalım. Bakın benim az önce ArcMap'te çizdiğim, Google Earth'te çizdiğim her şeyi ArcMap'e aktardım. Daha sonra bunların simgelerini değiştirebiliyorduk hatırlarsanız. Birbirinden bağımsız olarak simge verebiliyorduk. Mesela şunlara properties diyelim. Şunları raptiye değil de farklı simgeler verelim. Semboloji, unique values. Bakın isme göre getir. Hepsini getir diyorum. Ve tamam diyorum. Uçak, basketbol sahası. Bakın hepsi birbirinden ayrıldı şu anda. Hatta şuradan other values'u da göstermeyelim. Sadece bizimkiler gözüksün. Evet. Bakın basketbol sahasına geliyorum. İşte burada stadyum diyorum. Ve bir basketbol sahası değil ama bir stat simgesi ekliyorum. Bu simgeleri tabii internetten de bulabiliriz. Bunların farklı versiyonları da var. Böyle basket sahası şeklinde simgeler de bulabiliriz. Biz şimdilik hızlı bir şekilde yapalım. Buna da stadyum diyelim. Birazcık daha küçük. Şöyle uçağa da airplane. Airplane. Evet, şöyle bir uçak fotoğrafını da seçelim. Simgesini daha doğrusu seçelim ve bu şekilde ekleyebiliyoruz. Farklı farklı renkler verebiliyoruz. Gene aynı şekilde binalara ve yollara da aynı işlemi uyguladığımızda farklı simgeler ve yol şekiller verebiliyoruz arkadaşlar. Bunları zaten CBS1 dersinden de biliyorsunuz. Şimdi ArcMap'ten yani Google Earth'ten ArcMap'e dosya aktarmak, KML dosyasını aktarmak kısaca böyleydi. Gelelim HGM küreye. Bakın HGM kürede de ben aynı işlemleri yapacağım. Sadece araçlarımın şekli değişik. Bakın şurada benim katmanlarıma geliyorum. Bakın şurada nokta aracı var. Nokta işareti şeklinde. Şurada yol aracı var. Ve yol yani çizgi aracı ve şurada da bakın alan aracı var. Hatta diğer şekillerde de eklemeler yapabiliyoruz. Hemen bir nokta ekleyelim. Noktaya tıkladım. Geldim uçağın üzerine tıkladım. Şöyle tıkladım. Bakın ve bakın burada hemen benim noktam oluştu. Buna sağ tıklayıp özellikler dersem buna bir başlık ekleyebiliyorum. Yani şöyle uçak diyebiliyorum. Ya da çizgi eklemek istiyorsam geliyorum. Burada basılı tutma şeyi yok, özelliği yok. Burada tek tek tıklayarak çizmek gerekiyor. Şöyle sol tıkla tıklıyorum, tıklıyorum.
Yolumu çiziyorum. Şöyle bitireceğim zaman sağ tık yapıyorum. Ve bakın bitiyor. Hemen sağda beliriyor. Özellikler diyorum. İşte ana yollar diyelim. Ana yol diyelim. Şöyle bir yol daha çizeyim. Bunu burada iki tane çizeceğim. Başka bir şey göstereceğim size. Buna da tali yol diyelim. Sallıyorum şu anda yol isimlerini. Şöyle noktaya geleyim. Bir nokta daha atayım. Mesela şurada saha seçelim bir tane. Şöyle hemen saha diyelim. Şöyle bunları da çizdim. Bir de alan çizelim. Hemen alana geldim. İşte şu Fen Edebiyatı çizelim. Şöyle hemen özelliklerden FEF diyoruz. Tamam dedik. Şöyle. Evet, şimdi tam çizemedik. Şöyle silelim. Baştan çizelim. Sol tıkla tıklayarak çiziyorum bunları ve sağ tıkla bitiriyorum ama gene çizemedim. Orada nedense bir hata veriyor. Şöyle hemen bir saniye. Diğer yola sanırım birleşiyor. Evet, şu anda çizildi. Şöyle özellikler. Şuraya da eğitim fakültesi diyelim. Ve tamam diyelim. Ve çizimlerimi kabaca tamamlamış olayım. Şimdi burada kayıt yaparken bakın zaten benim katmanlarımın içine kaydoldu. Burada ekstra bir klasör açmadım ama ekle deyip burada da bir yeni bir dizin oluşturabilirdim. Benim katmanıma sağ tıklıyorum. Sakla diyorum. Gene şeydeki mantık, ArcMap'teki. Bakın burada gene bir kayıt yeri seçiyorum önce soldan. Masa üstündeki EBU klasörümün içine. Dosya adını yazıyorum. EBU ne olsun? HGM olsun. Bakın burada DMZ dosyası.
KMZ, KML dosyaları, Esri Shapefile, MapInfo dosyaları, nokta, Excel, GPS ve GeoJSON dosyaları olarak kayıtlar var. Benim shapefile'ım, yani Esri shapefile'ım buydu. Değil mi arkadaşlar? Esri dosya şeklim buydu. Bu şekilde kaydedersem bakın önce bana noktalarımı, çizgilerimi, alanlarımı kaydedeceğimi soruyor. O yüzden şöyle iptal diyelim. Sakla dedikten sonra dosya adına ebu nokta diyelim. Nokta. Shapefile seçili, kaydet diyorum. Ve ne yapıyorum? Noktaları kaydediyorum. Tamam dediğimde bakın iki tane noktam vardı. İkisini de kaydetti. Sonra tekrardan kayıt diyorum. Sakla diyorum. Ebu alan diyorum. Kaydet. Alanları seçiyorum ve tamam diyorum. İki tane alanım vardı. Kaydetti ve sakla diyorum. Son olarak ebu çizgi diyorum. Kaydet diyorum. Çizgileri seçip tamam diyorum. İki tane çizgim de kaydedildi. İki tane yolum da kaydedildi. Şimdi geliyorum ArcMap'e. Bakın şunları şöyle bir kaldıralım. ArcMap'e geliyorum. Add Data diyorum. EBU'nun içine girdiğimde bakın herhangi bir dönüştürme işlemi yapmadan alanı, çizgiyi ve noktayı direkt burada görüp açabiliyorum arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi hemen benim çizimlerim buraya geldi. Zaten kaydedilmiş bir şekilde geldi. Yani burada işte HGM kürenin avantajı burada bir dönüştürme işlemini yapmadan direkt shapefile olarak da kaydedebiliyoruz. Yani Google Earth gibi KML, KMZ'de kaydetmek zorunda değiliz. Ama KML, KMZ şeklinde kaydederseniz, burada onu da bahsedeyim, bir avantajımız var. KML, KMZ'de kaydedip buradan KML to Layer'ı kullanırsak bizim koordinat bilgimiz de bunun içerisine geliyor. Ama bakın bu şekilde değil de shapefile kaydedersek şimdi göreceğiz. Bizim koordinat bilgimiz yok. Bakın koordinat sistem undefined diyor. Yani HGM küreden bunu aldığımızda direkt bizim koordinatımız gelmiyor. Ancak içine bir koordinat sistemi eklememiz gerekiyor. Ama KML KMZ'yi alıp direkt çeviri işlemi yaparsak bunun içinde koordinat da bizle beraber geliyor. Bunu da bilelim. Şimdi son bir özellik. Ne demiştik? Google Earth'ten bir yükselti profili çıkarma. Bunu da dersimizde öğrenmiştik. Şimdi şunları bir silelim.
Arkadaşlar yükselti profili çıkartmak Google Earth'te çok kolay. Şöyle hemen size göstereyim. Şimdi önce bir yol çizmemiz gerekiyor yükselti profili çizmek için. Yol ekleye tıklıyorum. Bakın şuradan herhangi bir yerin nerenin yükselti profilini almak istiyorsam. Mesela ben şöyle kampüsün hemen güneyindeki şu tarım arazileriyle kampüsün kuzeyindeki şöyle dağlık alan arasında bir yükselti profili almak istiyorum. Hatta şöyle yapalım. Şuradaki dağlık alandan başlayalım. Elmaköy, kampüs ve yukarıdaki dağlık alan. Ve tamam diyorum. Adsız yol oldu bunun adı. Şöyle adını da değiştirelim. Yükselti profili yapalım. Yaptım. Bakın yapmam gereken tek şey şuna sağ tıklamak ve yükseklik profilini göster demek. Buna bastığımda bakın zaten hemen bir yükselti profiliyle beraber benim profilim burada çıkıyor. Hatta şu yükselti profilinin rengini birazcık daha kalın ve koyu bir renk yapabilirim. Şöyle 5 diyelim kalınlığa. Rengine de siyah diyelim. Şöyle bakın burada görünümünü rahat bir şekilde sağlayabilirim. Şöyle kırmızı diyelim. Evet. Bakın şuradaki yükselti profili aşağıda gözüküyor. Kaç metreden başlamış, kaç metreye çıkmış. Ortalama yükselti, uzaklık, yatay düşüş kaçla kaç arasında, maksimum eğim vesaire gibi özellikler var. Bunu da alabilmek için ekran alıntısı aracını açıyorum. Ekran alıntısı aracı. Şöyle yeni diyorum. Ve şuradan şöyle bakın profil çizgimi de alacak şekilde bir ekran görüntüsü alıyorum. Sol tarafı kaçırdık bu arada. Şu metreler biraz kaçtı ama örnek olarak gösterelim. Bunu kaydet diyorum şu üst taraftan. Ve işte kayıt yerini masaüstü yükselti profili diyorum. Profili. Bunu PNG, JPEG ya da GIF şeklinde kaydedebilirim. PNG daha kalitelidir görüntü kalitesi olarak. PNG olarak kaydettim. <clears throat> Ve masa üstüne geldiğimde arkadaşlar buradan direkt yükselti profilimi fotoğraf dosyası şeklinde açabiliyorum. Yükselti profili de bu şekilde çıkarılıyor. Evet. Bu dersimizde Google Earth'ten ve HGM küre uygulamalarından ArcMap'e dosya aktarmayı ve yükselti profili çıkartmayı öğrendik. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.